Mesnevi Şerif'te çok güzel bir hikaye var. Bir cesur adam diyor, ormana gitti, bir şeyler toplayacak. Ondan sonra bu kendine güvenen normal insanlar için anlatıyorum. Biraz sonra bir hikaye daha anlatacağım, o da alimler için. Gitti diyor ormana, bir şeyler topluyor. Bir ses geldi kulağına, bir baktı ki diyor bir ayıyı yılan sarmış. Boğmaya çalışıyor koskoca ayı, yılan da büyük. Bu cesur da bir adam, korkmadı diyor. Aldı bir tane şey, sopayı, ayıyı kurtarmak için yılana böyle birkaç kere batırınca yılan da bıraktı gitti. Bırakıp gittikten sonra adam da dönmüş işine bakacak. Ayının dostluğu <laughs> şey. Hikayenin adı da ayının dostluğu. Ayı tabii ona iyilik yaptığını görünce, ayıda da değişik bir yapı var Allah'ın halkı Celle Celaluhu. İyilik yaptım bir insana iyilik yapası var yani hayvanın. Bunu yani daha önceki çok hikayelerde duydum ben. Bunu bizzat yaşamış insanlardan. Adamın peşinde köpek gibi <laughs> gelmeye başlamış ayı. Bir gürültü, adam bir bakıyor ayı geliyor peşinden. Ya acaba ne yapsam ne etsem, neyse demiş, gelsin hadi bakalım. Geliyor eve kadar, evin içine de giriyor. Ayı aynen bir köpek gibi adama sadık hizmetkarı gibi onun önünde bekliyor diyor. <coughs> Bak şimdi. Aa, ne güzel. Koskoca ayı, şimdi bizim aklımıza düşünüyoruz, köpek gibi bana hizmet ediyor. Biraz da şey yapıyor böyle, vay anasını. Ayı bile bana hizmet ediyor. <laughs> Allah Allah. Neyse birkaç gün geçtikten sonra diyor adam hastalanır. Hastalandı, komşusu ziyarete geldi. Ulan komşu kapıdan içeri bir, bir ayı <laughs> böyle bir, ya komşu bu ne haldir, ayı, ayı evin içinde ne işi var? Korkma diyor, ziyanı yok. Bunun bu bana aynen bir köpek gibi sadık diyor. Yatağında adam. Ya komşu ben sana nasihat edeyim demiş komşusu. Bu ayıdan böyle dost olmaz yani. Sen bu ayı çıkart dışarıya, evin içinde tutma. Ya ne olacak, bir şey olmaz, o kaç gündür orada duruyor. Ya sen komşunu dinle bak. Bu ayıyı burada tutma demiş. Sen demiş beni kıskanıyorsun. Tabii ayı gelip senin evinde böyle durmuyor ya. Benim <laughs> evimde duruyor. Sen beni kıskanıyorsun demiş. Bu ayı var ya senden daha iyidir demiş. Adam demiş ki komşusu da şey bir adam. Bak komşu demiş. O bir hayvandır. Ben bir insanım. Kıskanç bile olsam sana ondan daha çok yararım dokunur demiş. Sen beni dinle. Yok demiş, dinlemiyorum seni, gidiyor. Komşu sen bilirsin. Ben nasihatimi ettim, çekilip gidiyorum.
Ee, dışarıdan içeriye bir sinek geldi diyor. Adamın yüzüne kondu. Ayı da sahibine iyi şey yapacak, rahatsız ediyor diyor şimdi. Sineği böyle bir yaptı. Sinek gitti diyor. Tekrar dön, <laughs> döndü geldi adamı tekrar yüzüne kondu. Bir daha böyle bir yaptı diyor ayı. Tekrar gitti ama bu hayvan neticesinde kızıyor yani. İnsan gibi değil ki. Üçüncüye konunca adam kafaya güm diye bir tane <laughs> vurmuş. <laughs> Pençesiyle, mençesiyle iyilik yapacak güya yani. Hayvan bu tabii, nereden bilsin öyle acıyacağını. Kendinin üzerinde konsa kendine de vuracak öyle yani. Neticede nasihat almadı, kendi görüşünü beğendi, başına böyle bir şey geldi. Normal hayatta da biz nasihat veren insana kulak vermemiz lazım. Ondan sonra kendi bildiğimizle, kendi aklımızla çok övünmememiz lazım. وَفَوْقَ كُلُّ ذ۪ي عِلْمٍ عَلِيمٍ. Her şeyi, her bilenin üzerinde bir bilen vardır. Dikkat edeceğiz ona. Demek ki çok akıllılığın afatı neymiş? Kendi görüşlerini çok beğenmek. Hmm. Ondan uzak duracaksın.